Ama yiğit çocuk yumruğunu bana. Günlerden bir gün. Deve değil, deviydi. Dizginler salındı. Öyle bir boğuşma oldu ki Kazan Han verdi al. Senin oğlun kötü çıktı. Durup dinledi kapının ardında. O iş böyle olmaz hanım. Salladı, salladı, salladı. Ah sevgili çocuk. Merhaba yürü yüzlü çocuklar. Bilirsiniz masallarımızda Ese ile Köse atları sık sık geçer. Ese saf hatta aptalca bir tiptir. Ama mal düşkünüdür. Kolay para kazanmayı sever. Köse ise kurnaz, fetpaz bir tiptir. Genellikle Ese'yi kandırır. Ona mal kazandıracağım diye barını yoğunu alır, soyup soğana çevirir. Eee <laughs> ne işler? Ava giden avlanır ya da ya da ahmaklar olmazsa iş kalmaz kurnazlara. Şimdi <laughs> biz yeni bir masalın kapısını aralayarak bu iki tipimizi bir masalda buluşturalım isterseniz. <laughs> bir zamanlar köylerden birinde Ese adında zengin ama aptal bir adamla köse adlı bir adam yaşarmış. Ese onca zenginliğine rağmen malına mal katmak için can atarmış. Gözü bir türlü doymazmış. Ese de biricik tarlasının süner, yağıyla kavrulmaya çalışılmış. Ama yağı da kandil yağı gibi gittikçe tükenmekteymiş. Bir gün aklına bir kurnazlık gelmiş. İki tavşan yakalamış, birini evde bırakmış, birini de bir çuvala koyup yanında tarlaya götürmüş. Giderken de karısına bir güzel tembihte de bulunmuş. Demiş ki, sen bugün güzel bir yahni ile tane tane bir pilav yap. Yanına da bolca ayran hazırla. Öğle ezanından sonra bu yemekleri tarlaya getir. Eğer ben de Köse'ysem Ese'ye bugün iyisinden bir oyun oynayacağım. Ha, eve bıraktın tavşanı da bir torbaya koyup getirmeyi sakın unutmayasın. Haydi kal sağlıcakla. Köse torbaya koyduğu tavşanını almış. E, Kaan arabasının üstüne atlamış arabaya. E, hop demiş sarı öküzlere. Hu demiş sürmüş tarlaya. Ese ile Köse'nin tarlaları sınırmış. Sınırmış da... Tutun ki kösenin tarlası mendil kadar, esenin tarlası ise Türkmen kilimi gibi. Her neyse, köse çözmüş kanıyı, bağlamış karasabanı, başlamış tarlayı sürmeye. Tabi ese de çiftini sürmeye devam ediyormuş. Kuşluk vakti olmuş, öğle yaklaşmış, tarlanın sınırında birleştikleri bir anda köse eseye demiş ki, ''Ese mi? bugün öğle yemeğinde misafirimsin.'' demedi de deme. mi? <laughs> Beleş yemek olacak da ese yok mu diyecek. Eyvallah Köse kardeş demiş. Gelirim gelirim. Köse işi bağlamak istemiş. Dur hele demiş. Madem yemeğe gelmeyi kabul ettin o halde güzel bir yemek olsun. Senin gibi bir zatın önüne ayran ekmek çıkartacak değiliz ya. Az bekle sen hele. Sözünü bitirir bitirmez bırakmış karasabanın ucunu gitmiş kanı arabasının yanına. Kağan'ı gölgesindeki torbadan çıkardığı dağ tavşanını alıp gelmiş. Esen'in şaşkın bakışları arasında tavşana emir verir gibi konuşmuş. Bana bak uzun kulak şimşek gibi koşasın bizim eve varasın yengenin karşısında durasın ön ayaklarını yere vurasın. Diyesin ki köse dayım Ese emmimi öğle yemeğine davet etti. Acele güzel bir yahni tane tane bir pilav yapasın. Güzel de bir ayran çalkalayasın. Kapıp tarlaya gelesin. Eğer gecikirsen köse dayım burnunu kulağını keser bilesin. Sözünü tamamlar tamamlamaz tavşanı salmış. Dağ tavşanı yaydan çıkmış ok gibi fırlamış ve ilk fundalıklarının arasında gözden kaybolmuş. Tavşan kurtuldu ya gayri nereye gider ancak Allah bilir. E ese köseyi şöylece bir süzmüş içinden zaten aklı sıyrığın biriydi. İyice tozutmuş garip diye geçirmiş. İşine devam etmiş derken öyle olmuş. Bir de bakmışlar ki Köse'nin karısı bir elinde bir bakraç, bir elinde iki bakraç, omzunda heybe köyden gelmiyor mu? Ese hayretler içinde kalmış. Köse Ese'ye seslenmiş. Ese mi? haydi çöz de öküzleri yemeye buyur. Ese hayretler içinde denileni yapmış. Gelmiş Köse'nin tarlasına. Kağan'ın gölgesine bir keçe sermişler. Köse'nin karısı yemekleri koymuş. Gerçekten de tavşana ne sipariş verilmişse hepsi tamammış. Yemeklerini yemişler. Kadın toplamış sofrayı. Doldurmuş baklacın birine, dönmüş köye. Ama ama gelirken getirdiği ikinci tavşanı torba ile birlikte orada bırakmış. Esen'in eli iş tutmaz olmuş. Takmış ya kafayı tavşana. ıkınmış, sıkılmış, sonunda patlamış. Ya köse kardeş demiş. Bana şu tavşanı satmaz mısın? Ne istersen veririm. Hem senin paraya ihtiyacın var. Fukara bir adamsın. Böyle bir tavşan ancak benim gibi birine lazım olur. Gel şu tavşanı bana sat. Hem paramı hem duamı alırsın. <laughs> Köse azlanmış. E, satmasına satardım ya. E, mi? demiş. E, biliyorsun benim oğlum uşağım yok. E, karımla aramızda bir posta oğlu gibi kullanıyoruz. Eğer bu olmasaydı şimdi kim gidip de karıma yemek yapması için haber verecekti. Seni sever sayarım ama ne olur bunu benden isteme. O bizim için bir evlat gibidir ese ısrar etmiş, köse direnmiş, sonunda oldukça yüklü bir paraya tavşanı satmış. <laughs> Ese'deki sevinci varın siz düşünün. Akşamı zor etmiş. Almış tavşanı eve gelmiş. Karısına da olanı biteni bir bir anlatmış. Bu iş Ese'nin karısının aklına pek yatmamış ya. Ne desin kadıncağız? Sabah olmuş yine ikisi de tarlalarına gitmişler. Ese güya hem tavşanı deneyecek hem de davete karşılık verecek ya. Köse'yi davet etmiş. Ama süremiz de burada bitmiş. Devamında buluşalım. Alas mı aldık? Gül yüzlü çocuklar. Hadi kalın sağlıcakla. Gül yüzlü çocuklar. Kalın sağlıcakla. Gül yüzlü çocuklar.